Bak şu olaydan gerçekten artık bıktım. Şu olaydan artık gerçekten bıktım. 27 dakikadır konuşuyorum ama videoyu kaydetmemişim. Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. İkinci baskıyla, yani bir 27 dakikalık daha konuşmaya hoş geldiniz efendim. Bugün konumuz Xiaomi 14. Xiaomi 14'e bir bakış atacağız, bir incelemesini yapacağız. Aslında ben bu Xiaomi 14'ün Reels videosunu herhalde aylardan Şubat falandı çekmiştim. Ama uzun videosunu yapmamışım. Yani ben de atlamışım sanırım. <laughs> İçeriklere bakarken fark ettim. Ondan dolayı şimdi bir Xiaomi 14 videosunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu araya girecek görüntülerde kış aylarından görüntüler olabilir. Benim böyle montlu falan görüntülerim olabilir. Niye diye sorgulamayın. Çünkü o stok görseller dediğim gibi Şubat ayında falan çekilmişti. Evet, Xiaomi 14 sürprizleriyle geldi. Heyecan yaratan bir telefon olarak bizim karşımıza çıktı. Hemen kutu içeriğinden kısaca bahsetmek gerekirse 90 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor, bir şarj kablosu çıkıyor, bir tane de koruma kılıfı çıkıyor arkadaşlar ki Xiaomi 14 gerçekten kılıfsız kullanılmaya çok da uygun bir telefon değil. Çünkü arkadaki kamera çıkıntısı oldukça yüksek. Yani yere düştüğü zaman ilk o cam yüzey olan kamera kısmı çarpacak ve muhtemelen de kırılacak. Durduk yere 20-30 bin liranın da kapısına kadar ilerleyebilir. Çünkü kameralar Leica lensler birazcık değerli bu telefonda. Xiaomi 14'ü 14 yapan şey belki de bu Leica lensleri oldu. Ondan dolayı bu noktaya zaten geleceğiz. Ama cihazın temel teknik özelliklerine bakacak olursak da 8.2 milimetrelik bir kalınlığı var, 188 gramlık bir ağırlığı var ve eline aldığın zaman telefonu gerçekten böyle premium bir telefon olduğu hissiyatını direkt olarak veriyor. Kenar çerçeveleri parlak alüminyumla kaplanmış. Zaten bu olay eklendiği <laughs> zaman telefon direkt olarak VIP oluyor. Hani bazı ürünler vardır ya, böyle çok ufak bir dokunuş yaparsın, direkt olarak başka bir boyuta geçer. Hatta bu benim kullandığım bir tane Philips kahve makinesi var. Bendeki krom kaplamalı olan aynı model, tüm özellikler, teknik özellikler aynı. Bir de krom kaplamasız var ki o krom kaplamalarda birkaç yerde direkt 4000 lira falan fiyat farkı oluşuyor. Yani nedense işte bu parlak kaplama olayı ülkemizde genel olarak seviliyor. Belki de dünyada da seviliyor. Ondan dolayı firmalar bunu birazcık exclusive ürün yapma için kullanıyorlar. Telefonun ekran kasa oranına baktığınız zaman gerçekten insanı mutlu ediyor. Çünkü neredeyse tamamen bir ekran görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ayrıca bu telefonun da yine IPX68 sertifikası var. Bu sertifika neydi? Suya ve toza karşı telefonları koruyordu. Her telefonda 68 olmuyor arkadaşlar. Hani 68 biraz daha üst seviyede bir koruma olduğunu gösteriyor ama de dikkatli kullanmakta fayda var. Ekran büyüklüğüne bakacak olursak 6.36 inçlik bir AMOLED ekran bizi karşılıyor. 1200 x 2760'da bir çözünürlüğü var. 460 ppi'lik bir renk doygunluğu varken 6.8 milyarda yine renk sepeti bulunuyor arkadaşlar. Yani burada şunu söyleyebiliriz bu ekran için. Bir şey izlerken, bir oyun oynarken gerçekten renkleri oldukça canlı, oldukça doygun ve insanı mutlu edecek bir seviyede bir ekran sahip arkadaşlar.
<laughs> Hani bunlara da ek bir de 3000 nite kadar da ekran parlaklığı ayarlanabiliyor ki 3000 nit dediğimiz şey bugün Ağustos ayının, Temmuz ayının saat 12'sinde güneş en tepedeyken aç telefonu, yine konforlu bir şekilde telefonu kullanmaya devam edeceksindir. Ondan dolayı hani acaba sorusu 3000 nit için <laughs> sorulacak bir soru değil. Bunu şimdiden söyleyeyim. Dediğim gibi seyir zevki, Netflix olsun, YouTube olsun farklı farklı içeriklerde gayet güzel, keyifli içerikler tüketmenize olanak sağlıyor. Dolby Vision ve HDR10 desteği de var. Eğer içerik destekliyorsa, yani sen Netflix'te bir içerik açtın ve Dolby Vision ve HDR10'u destekliyorsa bu anlamda işte Xiaomi 14 sana gel kardeşim diyor. Ben de destekliyorum zaten. Bu keyfini daha da keyifli bir hale getirebiliriz diyor sana. Ekran deneyimindeki önemli şeylerden biri de ekranın yenileme hızı arkadaşlar. Yine 120 Hz'lik bir yenileme hızı var. Yani şaşırdık mı? Şaşırmadık. Zaten bu seviyedeki bir telefon için ki Xiaomi 14 bir amiral gemisi olarak geçiyor. Fiyatı da bir amiral gemisi <laughs> olarak gözüküyor çünkü. 120 Hz zaten olması gereken bir yenileme hızıydı. Bunu da zaten koymuşlar. İşlemci tarafına baktığımız zaman da Snapdragon 8 Gen 3 işlemci var. Yani olabilecek en iyi işlemci şu anda bu telefonun içerisinde arkadaşlar. Herhangi bir oyunda hiçbir şekilde kasma, donma gibi sıkıntılar yaşamıyorsunuz. Oyunları yine en yüksek FPS değerlerinde oynayabiliyorsunuz. Onun yanında kullanmak istediğim bir kurgu programı varsa CapCut olur, ne bileyim bir Photoshop olur, Lightroom olur gibi bu tarz programların uygulamalarını da gayet rahat bir şekilde kullanıp çıktılarınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Isınma oluyor mu diye soracak olursan da ısınma elbette ki oluyor. Isınmayan telefon zaten olmaz. Ancak bu gayet makul ve kabul edilebilir bir seviyede ısınma. Ayrıca yine soğuma hızı da yine gayet kabul edilebilir bir seviye. Xiaomi 14 Ultra ile kıyaslayanlar olmuş bu ısınma olayını. Muhakkak ki Xiaomi 14 Ultra biraz daha az ısınacaktır veya daha hızlı soğuyacaktır arkadaşlar. Çünkü bu ısınma olayı kasa boyutuyla birazcık doğru orantılı bir şey. Yani kasa ne kadar büyükse ısınma da o kadar çabuk bir şekilde kaybolur veya daha zor ısınır telefon. Yine RAM tarafına baktığımız zaman da 12 GB'lık bir RAM ve 512 GB'lık da bir depolama alanıyla bu telefon bizlere geliyor arkadaşlar. Ayrıca 12 GB RAM'e karşı ek olarak daha doğrusu 6 GB'lık da bir sanal RAM desteği de mevcut. Teknik bilgilere bakacak olursak da şimdi kamera kısmına geçeceğim ama kamera kısmında biraz uzun kalmak istediğim için <laughs> en sonda bahsedeceğim. Diğer teknik bilgileri de bir şöyle toparlamak istiyorum. Yine bu telefonda UFS 4.0 desteği var arkadaşlar. Depolama ve dosya transferleri anlamında avantajlı bir durum. Wi-Fi 7 bağlantısını destekliyor. Bluetooth 5.4'ü destekliyor. Yani Bluetooth 5.4 okey, Wi-Fi 7 de güzel. Ancak zaten Wi-Fi 7 şu an ülkemizde ne kadar yaygın, ne kadar kullanılıyor ama ileriye dönük bir cihaz almak isteyenler için elbet Wi-Fi 7 de yaygınlaşacağı için bir gün ülkemizde Mantıklı olabilir. İleriye dönük bir yatırım gibi <laughs> düşünebilirsiniz bu telefonu ki zaten özellikleriyle de seni uzun süre rahat bir şekilde götürecek bir telefon anlamında. Sen böyle zırt pırt telefon değiştirmeyi sevmiyorsan, her yıl yeni çıkan modeli tekrardan almak gibi bir hevesin, bir amacın yoksa kafan rahat bir şekilde en iyi oyunları en iyi FPS değerlerinde kamera olarak kaliteli bir kamerayla güzel fotoğraflar çekerek uzun yıllarda kullanabilirsin. Şimdi bunu da bir kenara bırakıyorum. Batarya kısmına geliyorum arkadaşlar. 4610 miliamperlik bir pili var. Yani yaklaşık olarak standart bir kullanımda herhalde 1,5 günlük veya işte 2 günü zorlar mı? Biraz zor ama 1,5 gün civarında hani rahatlıkla bir telefonu kullanabilirsiniz. 90 wattlık hızlı şarj adaptörü yanında geliyor dedim. Bu adaptörle beraber yaklaşık olarak 31 dakikada 0'dan 100'e telefonunuz şarj olabiliyor. Yine kablosuz hızlı şarj özelliği de var. Bu da şarj hızı da 50 watt arkadaşlar. O da herhalde 48 dakika civarında telefonunuzu kablosuz bir alandan, kablosuz bir hızlı bir kablosuz şarj destekli üniteden şarjınızı sağlayabiliyorsunuz. Bence güzel süreler. Niye 120 watt değil diye çıkıntı yorumlar var gördüğüm kadarıyla. Eyvallah, tabii ki 120 watt olsaydı daha iyi olurdu ama yarım saatlik bir sürede telefonun %100 olması da bence hiç fena değil arkadaşlar. Bence o anlamda çok okey. Evet, gelelim şimdi kameralar kısmına. Lensler Leica lensler arkadaşlar. Zaten telefonu elinize aldığınızda şöyle bir arkasına da baktığınızda kaliteli, yani bu telefon <laughs> kamera için yapılmış. <laughs> Anladın mı? Yani kamera telefon için değil de telefon kamera için yapılmış gibi duruyor. Arka tarafta gayet böyle çıkıntılı bir kamera alanımız var. Arkada 3 tane kameramız var. Önde de bir tane ön kameramız, selfie kameramız bulunuyor. Ön kameramız 32 megapiksellik bir kamera. Arkadaki 3 kameranın da hepsi 50'şer megapiksel arkadaşlar. Ana kameramız 23 milim, ultra geniş açımız 14 milim ve telefotomuz da 75 milimlik bir açıya sahipler. Güzel noktalardan biri 3.2x'lik bir optik zoom kabiliyeti var. Optik zoom olduğu zaman 3.2x büyütsem bile görüntü kalitesi kaybolmuyor. Görüntü kalitesi düşmüyor ama dijital zoom'da 100x'te yapabiliyorsun. Örneğin yaptığın zaman ne oluyor? Artık o 100x'te neredeyse her şey böyle çamur gibi gözüküyor. Hiçbir şey belli olmuyor ama optik zoom işte sanki normal bir kameradan çekiyormuşsun gibi ama yakınlaştırıp çekmeye olanak sağlıyor. Ondan dolayı optik zoom ne kadar çok x'se o kadar bizim için değerli bir şey. Yine kamera menülerine baktığınız zaman da hem fotoğrafta hem videoda farklı farklı modların olduğunu görüyorsunuz. Bu anlamda kullanıcının elini oldukça rahatlatmışlar. Yani sen çok bir şeyle uğraşma diyor. Yani ay mı çekeceksin kardeşim? Tamam, ay modunu al. Normal mi çekeceksin? Normal. Gece mi çekeceksin? Gece modunu al. Keza videoda da öyle. Yönetmen modu var, kısa film modu var gibi bu tarz modlar arasında geçiş yaparak kendinizi eğlendirecek pek çok alan bulabiliyorsunuz. Ön kamerada 4K 30 FPS ve 60 FPS videolar çekebilirken arka kamerada 8K'da çekim yapabiliyorsun ama 24 FPS'te yapabiliyorsun.
Yine 4K 30, 4K 60 FPS'te çekimler sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kameralar gerçekten keskin lenslerden oluşuyor. Yani örnekleri zaten buraya koyuyorum. Daha net ve keskin fotoğraflar var arkadaşlar. Keza videolarda da öyle gayet keskin. Hele ki gün ışığında muhteşem işler çıkarırken gece de gayet güzel, gayet tatminkar işler çıkartıyor bu Leica lensler.
Şu anda 3.2 optik zoom'dayız. Evet, görüntü bu şekilde. Tekrar bunu şöyle ultra geniş açıya aldığım zaman birazcık arttırıyorum şöyle. Hop, artık optikten çıktık. <laughs> Evet, şu an Xiaomi 14'ün ana kamerasındayız. 4K 30 FPS'te bir kayıt yapıyorum. Genel olarak görüntü bu şekilde. Hava kapalı, bulutlu bir ortamdayız. Şöyle bir köpek kardeşimiz var. Burada şu an uyumuş. Genel olarak stabilitesi de bu şekilde. Dur birazcık koşayım şöyle. Evet, şu an koşuyorum. Bakalım görüntü kaydı size nasıl geliyor olacak. Çok titreme var mı? Hep beraber göreceğiz. Evet. Ana kamera bu. Evet, şu an ön kameradayım. 4K 60 FPS'te bir çekim yapıyorum. Stabilite de bu şekilde. Şu an ortamda çok büyük bir ortam sesi yok. Genel olarak kuşlar ve güzel sakin bir park ortamı şu an burası. Şöyle döneyim birazcık da. Yani genel olarak güzel bir görüntü gördüğünüzü düşünüyorum şu anda. Ama kararı tabii ki siz vereceksiniz. 4K 60 FPS ön kamera Xiaomi 14 bu şekilde.
Şimdi artık videoyu genel olarak toparlayacak olursak bu telefon seni uzun yıllar götürebilecek bir işlemci, bir RAM kapasitesi, bir ekran çözünürlüğü, bir kamera sistemiyle birlikte geliyor. Yani ben bunu alırım 3-4 yıl, 5 yılda kafam rahat bir şekilde kullanırım bence diyebilirsin. Kamera anlamında zaten oldukça kaliteli, güzel fotoğraflar çıkartman çok çok mümkün arkadaşlar. Burada sorulacak soru şu. Şimdi bu telefon sanırım 50.000 TL bantlarında bir telefon. Ben bu telefonu alır mıyım değil. Bu telefon kesinlikle alınır ve güle güle, güzel güzel, mutlu bir şekilde kullanılır. Ama bu telefona 50.000 TL verilir mi? Şimdi burada asıl sorulması gereken soru bu. Ben bu telefona niye 50.000 TL bandında bir rakam? Şu an güncel fiyatını bilmiyorum ama o bantlarda bir şey olması lazım. Vermeliyim. Yani iPhone serisinden de bir telefon alabilirsiniz. Samsung'un amiral gemilerinden işte S24'lere falan da belki bakabilirsin bu anlamda. Bir de Xiaomi 14 var. Burada hangi ekosistem sana daha sıcak geliyorsa arkadaşlar açıkçası oradan ilerlemekte fayda var. Ama Xiaomi 14 gerçekten güzel bir amiral gemisi olmuş ve bu amiral gemisi kolay kolay da batacak bir amiral gemisi değil içerdiği özelliklerle. Bunun dışında hani veriler bu şekilde, artık alıp almama kararı sana kalmış.
Evet, bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan like atıp abone olup yorumlarda birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki QR kanalına tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.